Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Çok şükür. Şöyle taze kabak, taze biber, taze patlıcan dolmasını yapayım dedim. 2 saat önceden arkadaşlar bunun ağzı yumuşasın diye tuzladım. Tuza batırıp bıraktım böyle. Az evvel yıkadım bunları. Oyarken kırılmasın diye ağzı. Bu şekilde. Bu şekilde böyle oyacağım bunları. Biraz dar gibi sanki ağzı. Ağzı kırılmıyor arkadaşlar. Yırtılma olmuyor. Hem yumuşamış oluyor. Ama biraz dar geldi sanki. Bunu da mücver yaparım. Allah nasip ederse. Biraz patates rendelerim. Yeşil soğan, maydanoz, yumurtası, unu. Aha, ağızdan yırtmadım ama öbür taraftan yırtıldı. Kazımadım dışını da diğerlerinin. Çok güzel onlar. Bu biraz Sizler ne pişiriyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Vallahi yaz gelse de kış gelse de insan ne yapacağını bazen şaşırıyor. Karışık yapacağım arkadaşlar. Biber, patlıcan, kabak. Öyle. Doldururken bunları görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar ben hazırladım içi. Maydanoz, nane, kuru soğan, sarımsak, pirinç, domates sos, konserve yazdan yaptım. Salçasını koydum. Biber salçasını 2 yemek kaşığı koydum arkadaşlar. Malzemem çok olduğu için. Baharat da kuru nane, karabiber, biraz sumak. Bir su bardağına yakında şey koydum, zeytinyağı koydum. Baharat siz istediğiniz damak tadınıza göre atabilirsiniz. 2-3 de yaprak belki şey yaparım, sararım. Şöyle teflon olduğu için, gerçi çizik yok, çizik oldu mu ben kullanmam zaten. Yine de temas etmesini istemiyorum teflonda. Bismillahirrahmanirrahim.
Fazla dolu dolu sevmiyorum ben arkadaşlar. Ağzına kadar. Patlıcan kesmiştim kapak olarak ama alta mı düşmüş onlar? Biraz fazla olmuş herhalde. Neyse. Yarın da yenilir. Bir şey olmaz. Biz eskiden bu kabakların içine sos yapardık arkadaşlar. Kırmızı toz biber, tuz, karabiber, kimyon, ekşi.
Kabakların içini böyle çalkalardık. Dökerdik, bekletirdik onu. Çok güzel oluyordu öyle de. Arkadaşlar, pişerken görüşürüz. İnşallah şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şurada biraz sarma var. Patlıcan, biber, kabaklar altta. Burada da sos yaptım arkadaşlar. Biraz sıvı yağ koydum. Salça, nane, bir diş de sarımsak. Çok az da sarımsak. Bunu böyle kaynattım. Şimdi üzerine ilave edeceğim bunun. Çok güzel bir aroma veriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Birazcık fazla olmuş sanki. Olsun. Seviyor benim çocuklar. Sibel, bir tane tabak verir misin?
Tabak mı?
Hı hı.
Bir dakika.
Şey diyecektim. Heh, kabak. Bakayım. Pişmiş. Erken mi kapattım dedim de yok. Pişmiş.
Patlıcan yarıldı bile. Böyle arkadaşlar. Size afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.